Direksiyon başında zamanla yarışıyor, hastaların hayatını kurtarıyor. Tuğba Bolat, stresli ve yorucu bir iş olan ambulans şoförlüğünü başarıyla yapıyor.
İl Sağlık Müdürlerimizin ve şube müdürlerimizin desteğiyle ileri sürüş teknikleri eğitimine katıldım. Ambulans sürüş eğitiminde başarılı oldum. Ve hayalim de şoför olmak, ambulans şoförü olmak ve o hayalimi gerçekleştiriyorum şu an.
Isparta'da yaşayan Bolat, acil tıp teknisyenliğinden ambulans şoförlüğüne geçti. Bu da ona büyük avantaj sağlıyor.
Aslında ekip arkadaşlarım için oldukça güzel, iyi. Onlarla birlikte hem sağlıkçı olduğum için olaya müdahalede yardımcı oluyorum. Gittiğimiz toplu kazalarda, toplu vakalarda ben de onlarla birlikte triyaj yapıyorum.
Genç kadının eşi de onun gibi ambulans şoförü.
Bu aslında güzel bir duygu. Ortak e, paydalarımız daha fazla oluyor. E, paylaşımlarımız daha fazla oluyor. Yani ben kendi adıma da onun adına da çok mutluyum. Severek yapıyoruz.
yirmi sekiz yaşındaki ambulans şoförü kadın çevresinden de olumlu tepkiler alıyor.